Ben bazı transferleri yaptım şimdi. Buraya tabii ki dünya geneline giremedim ama ülkemizde bulunuyorumdur. Yok mu ya? Yukarılara gidelim. Biz Adana'ydık değil mi? Heh. Önce o geçenki Odogu'yu aldım. Sonra Brown'u aldım. Sonra Messi'yi aldım. Evet, bir de Ronaldo'yu aldım. Başka kimseyi almadım, evet. Messi, Ronaldo, Odugu, Brown. Bunlara toplam 12-10 milyon euro civarında bir şey ödedim. Evet. Ahmet Zerato ikisi hala yedek. Santraforlarımız defans hattını biraz daha geliştirmek istiyorum ben. Onun için kaleci değil de sağ bek ya da stoper. Sağ beki değiştireceğim. Ahmet birinci. Git baba ya. Kariyerine yazık olur ya. Uşak'ta iyi işler başarırsın. Hemen bir sağ bek. Şu civarlarda. Transfer listesinde kimler var? Adam Smith. 2 sene oynasın bana yeter. 2 sene. Bir sene de stoper. Yok ya da iyi. Tamam. Sağ bekimiz bu, sol bekimiz bu. Mineiro da küçüğü saat işte orada ya. Küçük küçük duruyor. Küçük düşürdü bizi küçük. Yaş ortalamamız da belli bulunmaktadır. Sosa, Zerato, Karavzlı, Mineiro, Aktaş, Aktaş, Yılmaz. Tamam. Pazarspor'a karşı 2-1 yeniliyoruz. Yendik 1-0. Jevero nerenin takımı? Karadağ birinci küme. Hiç kupası bulunmamakta. Jezero 2-0 3-0 3-0 Ronaldo. Yok, bu Bursa'da. Tamam. Şimdi gel. Ahmet 1-0 1-0 yen, 2 yen yen yen. Evet tamam. Yani galibiyetimiz var. Salih Salih Cristiano.
2 gol Cristiano'dan. Cristiano toplam 3 golle gol krallığında birinci. Birinci ile ikinciliği paylaşıyorlar zaten. Ama o birincilik benim diyor. Evet. Adana İstanbulspor karşısında Ronaldo her maç gol atıyor ama beraberlik olmadı. Evet, Messi kırmızı görüyor. Messi yerine girecek oyuncumuz tabii ki Mineiro. Mineiro girmeyecek de ben arkadaşlar. Adana Demirspor Kayserispor beraberliği. Kayseri düşmüş. Birincilik mi? TFF birincilik. Bir üstü. Biz nasıl çıktık? Allah Allah. Ben 3. ligdeyiz sanıyorum. Allah Allah. Hayal görmüşüm. Biz bu bloklara kalkabiliriz. Son dakika golleri yiyoruz. Seman Su 61 oldu tamam. İyi gelişiyor tamam da ama sen de çok yiyorsun yani. Rato'dan ilk gol geldi. Adam Smith. Aday Beach. Ama hiçbir şey fark etmiyor. Cristiano. Bir de Cristiano sakatlanması ya da kırmızı görmesi takımı çok kötü etkileyecektir. David Odogu attı gol. Cristiano da 70 dakikada 1-2 gol. İyiymiş adam. Yeter atıyor. Saatimiz 12.30. Adana Demirspor Erzurum'un berabere bitti. Çok beraberlik alıyoruz. Onun dışında hiç mağlubiyetimiz yok. Evet, beraberlik. 38 puan tutmuşuz. Bir dakika. Birincilik Alanya Cristiano yendi mi? Yendik. İyidir. Yenebiliyormuşuz. Bakar mısın? 5 beraberlik. 10 puan yapıyor 5 beraberlikte. 10 puan bir takım hayatını, kaderini, her şeyini değiştirebilir. 6 beraberlik. Hala çok yedik, çok yedik ya. En başta kaleci çok yedik. Cristiano, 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 Cristiano gol krallığında kaçıncı? 10. 12. İkinciliği paylaşıyor.
Evet. Beş. Maç yine göz. Yine göz yine Manchester. Bak bunu ikiye aldım. Sen mi bakar mısın? Sen mi bildiğin ben Ederson'a takasa gireceğim. It's Warzone. Adana'mız. Cristiano. Adana. Esenler. Esenler'e yenildik. İlk mağlubiyetimiz mi? Evet. İlk mağlubiyetimiz. 3 puan kaybettik burada. Van 2. 2-1. Evet. Ondan dönmüş. Adana. Renato. Sakatlıktan döndü. 2 gol attı. Çok iyi bir oyuncu kendisi. Genç yetenek. Evet. Ezan sesi geliyorsa arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok yani ezan sesini. Dinimizin şeyi yani, ben bir şey yapamam ona. <sighs> Arkadaşlar böyle siz benden resimler isteyin. Size paylaşayım. Ve Instagram hesabınızın adını verin. Mesela şöyle diyeyim. Ronaldinho'nun bir şey kaldırdığı, Ballon d'Or kaldırdığı fotoğraf. Ya da şey diyeyim, PP yani profil fotoğrafı var. Bunu değil Instagram üzerinden. Ben de size konusunu da belirttim. Ben de size fotoğrafı yollayayım. Ama bunu demeniz lazım. Siz demezseniz ben de anlamam. İnsan kupada Göztepe'yle yarışacak galiba. Evet. Cristiano, Cristiano, Ronaldo, Salih, Osman. Cristiano 22 gollü. Osman kupada Göztepe'liyiz. Osman Kaynak, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Evet. Adana, Cristiano, Cristiano. Cristiano, Messi, Salih, Orası.
İyi para, iyi para, iyi para, para, iyi para. Paramız iyi, keyfimiz deri. Hepsi benim gibi geri. Sağ stoper filan tamız. Orta sahamız full ice. Takım full. Göztepe'ye karşı çeyrek final. Evet. Adana yenil beraberlik. Evimizde yeneceğiz. Cristiano aklıma as olamaz. Olamaz. Buraya gelir. Oraya Mineiro gider. Anca bu olabilir. Olmadı, olmadı. Brown attı. Ama olmadı, yapabileceğim bir şey yok. Orada Ronaldo'yu sakatladılar. Yoksa maç bizde ya. Dur. Bu oluyormuş. Aksel Aktaş. Berat Messi. Ronaldo. Üst lige çıkacağım. Üst lige çıkınca 50 milyon euroluk bir şeyim olacak. 50 değil aslında. 40 yapayım. 40 40. Ama 40 olsun. 40 milyon euroluk bir sermayem olacak. Çok iyi ya. Aksel Aktaş. Son maçlarda gol atıyor. Takım kurtarıyor. Adana Sender, Lionel Messi, Osman Kaynak, Ahmet Yılmaz. Şu an birinci gidiyorum. Maşallah. Mineiro, Mineiro, Zeratos. Kavrası. Şimdi istatistiklere bakalım. Son maç. Bundan sonraki ve son maç istatistiklere bakalım. Onyekuru, Onyekuru, yapma. İstatistiklere bakalım. Cristiano 34 gol, 10 tane maçın adamı, 20, 12 asist. Lionel Messi ondan sonraki en iyi oyuncumuz. Ronaldo 37 maç oynamış.
Ronaldo 37 maç oynamış, 46 gole katkı yapmış. Salih Kavrazlı 44 maç oynamış. 13 33 maça katkıda bulunmuş. Zerato 13 gole katkıda bulunmuş. Brown'un 2 golü var. David Dudu'nun 2 golü. Max Mineiro'nun 5 golü var. 5 gole katkısı var. Neredeyse herkes atmış. Bir gol, bir asist. Tek Sefa Gülay atmış. O hiç oynadı mı oynamış. Ama sonradan girmişti. Ben hiç ilk 11 almadım. Bismillah. Ben yendim. Ben de sıkıntı yok. Onlar Kayseri. Alanya yendiyse gitti. Ben orada berabere kalsaydım, yenilmeseydim ben yeniyorum. Alırdım. Bakıyoruz, bakıyoruz. 13 dakika sürmüş. Kısa sürmüş bu sezon. Bu sezon kısa sürmüş. O yüzden transferleri bu sezonda yapacağım. Ya. Transferleri yapmayınca kısa sürdü bölüm. Bu bölüm kısa sürmüş. Ben de yapayım. Yapabilirsem belki yapamayabilirim. Bir işim çıkmasın. Tövbe estağfurullah. İşim kaymasın. Kylian Mbappe üstüne çıktım. Çok çok memnun. Birinci küme oldu. Tamam olsa 11 milyon. Gitgide artıyor. Arkadaşlar yönetimden ek bütçe isteyeceğim. Şey yapacağım. Şeyi geliştireceğim. Antrenman sahasını. Bildiğin antrenman sahası için bu kadar istiyorum. Sonra kendi bütçem değil bu yani. Full buraya gidecek. Yani gidebildiği kadar. İlla ki süratli olarak kalacak ama ben götürebildiğim kadarını buraya.
5 zaten benim vardı. 5 olmalı. 5 civarı. 4 böyle. Tam bu civarlarda. Böyle oldu. Evet şimdi. Defans hattına <clears throat> bu lige göre şey yapacağız. Yani mesela ben ligde nerede gözüküyor? Şu şeye göre mi Galatasaray bitmiştir? Güce göre mi? Güce göre. Tamam. En kötüsü Karagümrük. Biz iyiyiz. Yani orta sıralardan Eyüp'ü seçip ilk maçımız orada. 1-1-8 oluyor. Bizim de o civarlara yaklaşmamız lazım. Hatta daha da iyi olmamız lazım. Ronaldo bu yüzden elveda. Ronaldo 80'di ben aldım da şu an 70. Şu forvet 6 değil mi şey? Eyüp'ün mesela şeyini biliyor muyuz? Forvet'in oranı 74. Çok bir şey değişmiyor aslında. Ronaldo kalabilir de. Kavraz'da gidecek, oraya Zerato alıyor. Gidecek dediğim var olması bir şey teşkil etmiyor da. O oynamayacak manasında. Güzel, genç, büyük bir oluyorum. Transfer listesine baktığımda Dan Burn var. 12 de çok benim için bu bu çok iyi. Çok çok iyi benim bütçem için. Transfer listelerine bakayım, gezeyim. Gray 15 bak, bu oyuncuyu da alırım da. Korkuyorum ya. Uzun sürecek, elimde patlayacak. Mayulu ile İlan ile bu da çok iyi ya. Bunu 13'e verir mi ki Brentford? Verdi valla. Benim için çok iyi. Bu forvet attıma çok iyi geldi. Kavrazlı gitti bu sefer. 25 yaşında yapabileceğim şey. Tunç, sol kanat. Şu an Zerato kalacak. Mineiro kalacak. Bu kalacak. Kalacakları üstü alayım. Bunlar kalacak. Enerjiden kadar sil. İmergim şöyle. Yo. İmerge mi? İmek mi? Hı, İmerge'miş. Hayır. Dur. Şöyle Erol'a kadar. Gülay bir de Erol'u sildim mi? Enes Erol.
Yedek kadrom iyi. Ben şampiyonluk değil de Avrupa'ya gidebilecek bir seviyede miyim? Samsun'a bakıyorum. Samsun'a bakmıyorum. Tamam mı? Bu ne, bunlar beni yer mi yer? Böyle gençleri oynuyor. En gençleri var. Edhan. Evet. Var böyle bir bu arada. Edhan'ım nokta. Gelsin mi? İşe al, şunu al. Ne sanki bana şey yapabileceğim bir şey yok. Onu gelir mi? Verir mi? Lilla niye aldım? Lilla'mı aldım. Felix. Neydi lan onun adı? Felix. Çocuğun adını unuttum ya. Portekizli genç milliyetinden bulacağız artık. Genç o kadar genç değil de Chelsea'de falan oynamıştı. Portekiz. Şöyle bakayım. Şurada. Heh. Joao Felix. Bunu izleyelim. Evet. Tamam. Arkadaşlar bence bu kadarlık yeter. Dakika 20 oldu. Felix için şöyle sonrasında sonra görüşme yapacağım çünkü. Maximilian'a teklif var. Bunlar ona bakarız. 25 alamıyorum. Tamam. Diğer transferleri de öbürkü bölümde yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.